ATV ekranlarında, Esra Erol'da adlı programıyla izleyici karşısına çıkan Esra Erol, 2010 yılında Ali Özbir ile nikah masasına oturmuştu. Bebek cevabı kafa karıştırmıştı. Öte yandan geçtiğimiz yıllarda Ali Özbir, bir takipçisinin, sanırım bir hamilelik var, yorumuna, evet bir tane kız inşallah, yanıtını vermiş ve bu cevap Esra Erol'un hayranlarını heyecanlandırmıştı. Çıkan haberlerin ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Erol, hamile olmadığını belirterek, sanırım bir yanlış anlaşılma var. Bebek de yok, müjde de, demişti. Ailesiyle kartopu savaşı yaptı, gençler evlilikten uzak dursun. Daha önce Candaş Tolga Işık'ın sunduğu, Az Önce Konuştum, programına konuk olan Esra Erol, dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Erol, sosyal medyanın çok sayıda yuvanın yıkılmasına neden olduğunu söyledi. Ünlü sunucu sözlerine, sosyal medya birçok ailenin yıkılmasına neden oldu. Filtrelerle insanlar kendilerini orada yansıtmıyor. Bu nedenlerle sosyal medyada ihanet olayları arttı, diye devam etmişti. Evlilik konusunda uyarı yapan Esra Erol, gençler evliliğe uzak dursun. Tabii ki bu işin yaşı yok ama kendinizi tanıdığınız, bildiğiniz, ne istediğinizin farkında olduğunuz dönemde aile kurumuna adım atıyor olmanız, sizin evlilik hayatınızı da şekillendirecek. Kendinizi tanıyın, ne hissediyorsunuz bilin. Bu çok büyük bir sorumluluk, ifadelerini kullanmıştı. Ailesiyle birlikte tatile çıktı. Esra Erol'da programının sezon finali yapmasının ardından ailesiyle birlikte tatile çıkan Esra Erol soluğu Bodrum'da aldı. Erol tatil için verdiği pozları sosyal medya hesabında yayınlamayı da ihmal etmedi. Erol havuz başında verdiği birbirinden renkli pozları Instagram sayfasında takipçilerinin beğenisine sundu. Çok GÜZELSİNİZTANIŞSAK mı? Hem güzelliği hem fit haliyle hayran bırakan ünlü sunucu pembe şort gömlek takımıyla hayranlarından tam not aldı. Beklenilen fotoğraflar geldi. Allah seni nazarlardan korusun. Kim der iki çocuk annesi, gibi yorumlar yapılan Erol'a eşi Ali Özbir de dayanamadı. Sık sık eşine yaptığı yorumlarla dikkat çeken Ali Özbir pozlara, çok güzelsiniz tanışacak mı, yorumunda bulundu.